Selamlar arkadaşlar herkese. Ben slam.saurus. W W E iki bin yirmi beşte Ocak'ta direkt yılbaşında Netflix'e geçecek. Neler olacak, neler olmayacak, neler olabilir onu konuşacağım. Yani gerçekten çok ilginç. Ben şaşırdım açıkçası. Hem şaşırdım hem şaşırmadım. Ee, Vince gidince W W E'den malum Triple H, Nick Khan, Stephanie McMahon, The Rock bunlar hep başta. Dördü karar veriyor res şey e, W W E'nin geleceği için. Wrestling'in de geleceği için aslında baktığımız zaman. Yani A E W var şu an rakipleri ama onlar da T N T kanalında mı ne yayınlanıyor? Ben hiçbir şovlarını böyle baştan sona kadar izlemedim onları. W W E'nin de haftalık şovlarını çok izlemiyorum. Sadece Raw geçecek diyorlar ama şimdi Raw'dan sonra smackdown, hatta Pay-Per-View'lar da yayınlanma ihtimali var. Bilmiyorum artık ne olur. Yani sadece eee, Netflix'te gösterilecek. Tamam ama biz Netflix'i player'ını açıp izlemeyeceğiz herhalde. Daha başka şeyler de olabilir. Şovlarda ne olur ne olmaz bilmiyorum. Ya ben Netflix'in gidişatını hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Yani e, açık seçik olmasından bahsetmiyorum. O değil mevzu. Tabii ki de olabilir. Hayattır bu. Olacak. Senaryolarda açıklıkta olacak, seçiklikte olacak, cinsellikte olacak, her şey olacak. Eyvallah dedik de şimdi W W E pek uyumlu değil bunlarla. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Uyumsuz da gidebilir. İşler sarpa sarabilir. W W E felaket bir şekilde kimlik kaybına uğrayabilir. Vince reklam veriyordu evet, diğer işte reklam alıyordu vesaire, para kazanmak için mecbur reklam yapıyordu o da ama W W E Vince gittiğinden beri bu işin cılkını çıkarttı. Ringin etrafında full ek- reklam var. Ringin ortasında işte Prime e, logosunun reklamı var. Logan Paul tamam siz, sizde ama yani ben bir, bir itici buldum. Hadi ringin ortası neyse de abi bariyerlere falan da yaptılar reklam. L C D reklamlar işte WrestleMania'da bildiğin reklam mania diyordum ben ona. Yani ne olacak ne bitecek? İlginç. Daha da çok reklamlar artabilir. Ben size söyleyeyim. Ee, Netflix'in bu kadar serbest olması sebebiyle W W E'de maç öncesi öpüşen güreşçiler, maç içinde hatta maç sonrasında öpüşen güreşçiler bile olabilir. Ben size net söylüyorum yani. Çok öpüşme görmeyiz biz W W E'de falan filan da. Ee, arada bir olduğu var. Oluyor. Olmuyor değil. Yani işte Spike T V zamanları, U S A Network zamanları olsun. Ne bileyim başka aklıma gelmiyor. Fox'ta da bir ara yayınlandı. Amerika'daki Fox'u bahsediyorum. iki bin bir tarihinde falan. E, tabii Attitude Era gibi olur mu bilemiyorum. Acaba Attitude Era'nın çakmasını yapacak, yap, mı yapmak istiyorlar onu da bilmiyorum. Aynı şey olmaz abi. Olmaz yani. Attitude Era'yı getiremezsin. Size ki Netflix'te hiç getiremezsin, millet güler yani. Woke W W E görebiliriz. Abi ne bileyim ya. Yani Benim işime hiç gelmedi bu. Sadece Raw diye yazıyor şu anda. E, yakında smackdown, işte Main Event, hatta Main Event şovları, o ara B şovlar bile, hatta C show diyorum ben onlara. Onlar bile yani gelebilir. Gelebilir yani çok yakın zamanda. Şimdi Raw'la başlayacaklar. Yılın ortasında pay-per-view'lar yayınlanır. Belki bir tane pay-per-view de başlar. Hatta WrestleMania'yı, wrestlemania kırk biri bile sadece Netflix'te <laughs> görebiliriz. Onu söyleyeyim. Bilemiyorum ya, Peacock'la falan anlaşmaları vardı en son da e, ne oldu bilmiyorum. W W E kendi Netflix'ini oluşturmuştu aslında vakti zamanında iki bin on dörtte. Hatta e, öncekinin planıydı bu. W W E Network vardı. Hala var galiba da ben takmıyorum açıkçası, pek bilmiyorum, bakmıyorum, etmiyorum. E, başka mecralardan izliyorum, ne yapayım yani, E, pahalı, ne yapacağım? Neyse e, ya konumuz o değil de yani çok böyle serbest senaryolar da görebiliriz. Bir yandan iyi olacak, bir yandan çok kötü olacak bu. Ben size söyleyeyim, ben izlemem abi. Hani Netflix senaryoları gibi olacaksa izlemem. Geçenlerde şey izledim ben. E, Resident Evil e, dizisini izledim. Çok kötüydü abi. Çok kötüydü. Bembeyaz alan, e, zencilerin dolaştığı ya- yani ne anlatmak istiyor anlamadım ki. Hani ne vurgulanmak istenen ne? Bence orada ırkçılık var esas. Benim yaptığım ırkçılık değil yani, sizin yaptığınız ırkçılık diyorum. Ee, başka ne var? Ha işte ya ben Netflix'in şeyine de uyuz oluyorum. Ee, çok lezbiyen, eşcinsel. Tamam, e, ben saygı duyuyorum e, kişilerin cinselliğine. Bir şey demiyorum canım, karışmıyorum, haddime değil. Ama bunu böyle bir yalakalık, sırf sattırmak amaçlı yazılan senaryolardan bahsediyorum ben. Sırf yalakalık yapıyorlar abi. Ee, eşcinsellere yalakalık yani Netflix. Benim gözümde öyle. Ya sığ bulabilirsiniz yorumumu ama yapacak bir şey yok. Ben bunun W W E'ye sıçramasını istemiyorum. Çok korkuyorum. Net söylüyorum, W W E'nin geleceği iyi değil abi. Felaket bir kimlik kaybı yaşayacak. Ha- hatta yaşıyor da şu an aslında. E, Vince dediğim gibi reklam alırdı da bu kadar reklamı abartmazdı. Ben ilk defa bir WrestleMania'da, bir W W E şovunda bu kadar reklam gördüm. İnanılmaz. Hani Netflix bilmiyorum ne olacak ne bitecek ama W W E'nin sonu iyi değil. Onu söyleyeyim. Ee, diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada The Miz'in wrestlemania maçlarını inceleyeceğim. Bugün e, çekeceğim yani videoyu. Hazırladım ben yazıyı. Notlarım daha doğrusu. Not alıyorum ben ufak tefek kelimelerle, cümlelerle not alıyorum. Genellikle bakıp kendim tamamlıyorum daha sonra doğaçlama bir şekilde. Öyle yapıyorum videoları. Ee, yine öyle yaparım herhalde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.